Selamünaleyküm değerli dostlar. Gülbahçe Köyü'nden herkese sevgiler, selamlar olsun. Son zamanlarda sıklıkla karşılaşmış olduğum bir soru var. İstanbul Boğazı'nda sörf makinamı, jig makinamı tercih etmeliyiz. Bu soruyla çok fazla karşılaşıyorum. O yüzden küçük bir video ile bu soruya yanıt vermek istedim. Şimdi öncelikli olarak İstanbul Boğazı'nın akıntı durumunu, zorluğunu hepimiz çok çok iyi biliyoruz. Çok zorlu bir mera. Eğer kurşun arkası lüfer palamut avcılığını ele alırsak ortalama 200 gram, zaman zaman 225-250, bazen de işte fantazi olsun diye 300-350 gram atışlar gerçekleştiriliyor. Hal böyle olunca balık olsun veya olmasın her atışımız bizim için aşırı bir yük, aşırı bir yorgunluk demek. Şöyle ki bundan yaklaşık 7-8 sene önce Boğaz'da sörf makinelerin ciddi bir ağırlığı söz konusu. Yani ciddi manada yoğun şekilde kullanılmaktaydı. Düşük devirli makineler, güçlü makineler ve uzak atış için de ideal oldukları için balık da açıkta olduğu zaman mesela çok güzel balığı kandırabildiği için mesela tercih ediliyordu. Ama işte son birkaç yıldır jig makinelerinin inanılmaz derecede bir popülaritesi oluştu. Gerek Boğaz'daki düşük bütçeli mesela AP Power Ryobi serisinin mesela çok yoğun olarak kullanılan bir makinesi. Shimano'nun üst seviye ve alt seviyelerdeki birçok makinesinin Boğaz şartlarında güzel av vermeleri sebebiyle jig makinelerine karşı bir yönelme söz konusu oldu. Şöyle ki her iki makine arasında ciddi farklılıklar var arkadaşlar. Çünkü bir tanesi normalde jig makineleri yoğun olarak tekneden derin su avcılığı için tercih edilen makinelerdir. Derin sudan balığı hızlı bir şekilde yukarıya almak için kullanılır. Yüksek devirlidir ve hızlı sarım yapar. Yani bu hızlı sarımdan kastım da 95 santim ve üzeri. Kafa yapısı daha derin bir kafaya sahiptir ve çok fazla yoğun bir misina alır. Normalde sörf makineleri atıyorum 200-250 metre misina alıyorsa bunlar 600-700 metre misina alabilmektedirler. Hal böyle olunca sörf makinelerde mesela sığ konik kafalar varken uzak atışını idealken jig makinelerde bunu yapamıyoruz. Sörf makineler daha düşük devirli makinelerdir. Az toplar, yani ortalama 75-80 santimden başlar. İşte yeni nesil 4-2 böyle 4-3 devirli sörf makineler var, sörf tip makineler var. Bunlar da 87-88 santimlere kadar çıkıyor.
Şimdi öncelikli olarak yapacağımız av stiline bakmamız gerekiyor. Şayet ben Boğaz'da hem lüfer hem palamut avcılığı yapmak istiyorum diyorsanız bir defa 90 santim üzeri saran bir jig makinesi veya bu şeye uygun bir sörf makine varsa, 90 santim üzeri hızlı sarım yapabilen bir makine varsa buna da yönelebilirsiniz. Ama şunu unutmayın ki sörf makineler jig makinelere göre biraz daha narin makinelerdir. Dişli yapısı biraz daha narindir. O yüzdendir ki Boğaz'da işte böyle uzun süreli kullanım için jig makinelere daha bir şey fazla ilgi gösteriliyor. En büyük ilgi göstermesi sebebi de dediğim gibi yani balık olsun veya olmasın her defasında 200-250 gramlık bir yükünüz var. Akıntıyla beraber bu daha da fazlalaşıyor. Arkada bir maket balık yüzüyor. Yani bu çok ciddi manada bir yük demek. O yüzden jig makineleri bu konuda bir hayli önde oluyor. Şayet benim bütçem var, hem lüfer avcılığı yapacağım hem işte palamut avcılığı yapacağım diyorsanız, yani iki farklı makine alacağım diyorsanız, evet işte lüfer avcılığı için sörf makine tercih ederken palamut avcılığı için de jig makine kullanabilirsiniz. Ama benim bütçem yok, tek makinede iki işi birden halletmek istiyorum derseniz jig makinelere yönelebilirsiniz. Şöyle ki şu an mesela döviz kurunun artmasıyla birlikte ve ekstra gümrük vergileriyle birlikte olta makinelerine ya da balıkçılıkla ilgili diğer malzemelere inanılmaz derecede fahiş zamlar geldi. Yani bizim yakın zaman önce 300-350 liraya aldığımız makineler şu an 1000 lira civarında seyrediyor. Aynı şekilde kamışlar, ip misinalar, bütün monofilament misinalar hepsi için de aynı şeyi söyleyebiliriz. O yüzden piyasada mesela daha düşük bütçeli makinelere ve diğer ekipmanlara yönelim söz konusu. Şimdi bunların arasından bir şu an için bir tavsiye sizlere şunu alın bunu alın diye bir şey diyebilmem söz konusu değil. Siz ilk önce kendi şeyinizi belirleyeceksiniz, bütçenizi belirleyeceksiniz. Ondan sonra yapacağınız avcılığa, bazı arkadaşlar var mesela palamut avcılığı yapmıyorlar. Palamut avcılığı evet Boğaz'da böyle birkaç ay yapılır ama şahsen ben de mesela çok böyle bayıla bayıla gittiğim bir av değildir. Çünkü ne zaman denk geleceği belli olmaz. Tamamen şans eseridir, acemi balığıdır. Yani sürekli at çek yapmanız gerekir. Bir lüfer öyle değil mesela, sabah suyu, akşam suyu illaki iyi kötü bir balık yapacaktır. Ama palamut için aynı şeyi söylememiz söz konusu değildir. O yüzden ki ben eğer işte palamut avcılığı yapmayacağım, Boğaz'da istavrit tutacağım ve yeri geldiği zaman da kurşun arkasıyla lüfer avı yapacağım, yemli avı yapacağım derseniz mesela sörf makineye de yönelebilirsiniz. Bu tercih tamamen size kalmış. Geçtiğimiz sezon için, yani 2020-2021 sezon için konuşacak olursak, elimde hem sörf makine hem jig makine, ikisi de üst seviye olmasına rağmen ben %90 sörf makineyle av yaptım. Sörf makinemin yanımda olduğu zaman da mesela iple ilgili sıkıntı yaşadığım bazı durumlar oldu. Tekne kesmişti mesela. O gibi durumlarda makineyi değiştirmek zorunda kaldım. Sörf makineden jig makineye geçtim. Tabiri caizse elimin ayarı bozuldu. Yani Bayağı bir performans kaybı yaşadım. Şimdi avlanacağınız makine, ona bir bağ kuracaksınız, alışacaksınız. Nasıl topluyor, nasıl sarıyor, işte balığı kaç turda bindiriyorsunuz. Bu gibi olayları kavradıkça zaten o makineye alışınca sörf veya jig fark etmeyecektir arkadaşlar. İki makineyle de çok rahatlıkla av yapabileceksiniz. Yani ben şöyle söyleyeyim. İşte şu adam jig makine kullanıyor, o yüzden çok balık alıyor. Şu adam sörf makine kullanıyor, o yüzden az balık tutuyor olayına karşıyım. Palamut için ayrı ama lüfer ailesinde ben mesela bu sene Boğaz'da aynı merada yani jig makinesiyle av yaptığım arkadaşlarla kıyasla yapıldığı zaman ben sörf makineyle av yapıyordum mesela. Skorum hepsinden daha iyiydi. Elbette avcılık faktörü de var ama yani sizin tamamıyla elinizin alışmasına bağlı. Bir de şöyle bir olay var. Sörf makinesi, jig makinesindeki en büyük farklardan bir tanesi toplama olayından, yani sarım kapasite olayı var. Birisi bir turda 80 santim sarıyor, birisi 95 santim sarıyor. 100 metre mesafede yani bunu yaklaşık 15 metre gibi bir şey yapıyor. Bu da her atışta sizin normalde atıyorum kolu 100 defa çeviriyorsanız bir sörf makinede, jig makinede 75 defa çeviriyorsunuz. Sizin daha az kol çevirmenize şey yapıyor ve balığı çok çabuk kıyılatabiliyorsunuz. Aynı anda mesela aynı mesafede 100 metrede iki kişi yan yana balık tutuyor diyelim. İkisi de aynı noktada balığı tuttu. Sarmaya başladılar. Bir tanesi 75 turda, yani dakika hesabı yapalım mesela. Birisi 60 saniyede jig makine kullanan 60 saniyede şey yapacaksa, o balığı kıyıya alacaksa, sörf makine kullanan bu balığı yaklaşık 90 saniyede ya da ne bileyim 75 saniyede sudan çıkartacaktır. Bu gibi durumları var. İşte çinekop balığı bazen size doğru yüzer. Yani boşluk hissedersiniz. Boşluk vermemeniz gerekir. İşte bu gibi durumlarda o boşluğu vermemek adına jig makinelerde yine burada bir adım öne çıkıyor. Biraz karışık oldu ama bütün detaylarını vermeye çalışıyorum. Kısaca toparlayacak olursak eğer, ben hem Boğaz'da palamut avcılığı hem dişli avcılığı aynı zamanda istavrit avcılığı yapacağım diyorsanız genel kullanımda evet bir jig makinesi sizin işinizi fazlasıyla görecektir. Hatta tekneye çıkıp bu şeyle, jig makinesiyle yemli avda yapabilirsiniz. Ama kışın ben uzak atış, yani kimsenin balık alamadığı zamanlarda ekstra 5-10 metre daha fazla atıp daha fazla skor yapacağım diyorsanız bu gibi durumlarda da sörf makineler, işte konik kafa, sığ kafa makineler ön plana çıkıyor. Tamamıyla değişik bir olay ama şahsi görüşüm jig makinelerin boğaz için daha dayanıklı oldukları yönünde. Yani boğaz için Bu makineler boğaz şartlarına göre tasarlanmadı. Hiçbir makine boğaz şartlarına göre yapılmadı. Ama şahsi görüşüm jig makineler bu gibi şeylerde boğaz şartlarında bir tık daha öndedir. Ama şu var. Sizin bu makineye bir bakım yapmanız gerekiyor. Sürekli bu makineye bakım yapmanız gerekiyor. Bir adam vardır mesela jig makine kullanıyordur. Hiç bakım yapmıyordur. 3-5 ay sonra yani o makine dökülmeye başlayacaktır. Diğeri surf makine kullanıyordur ama düzenli bakımını yapıyordur. Bu 3 sene 5 sene kullanacaktır. Makine tık demeyecektir. Yani biz bir jig makine aldım ya ben kafam rahat, oh 3 sene 5 sene kafam rahat şeyini psikolojisine bürünmeyin arkadaşlar. O yüzdendir ki sizin avcılığınız, sizin temizliğiniz, titizliğiniz, sizin makineye bakış açınız bu makinenin ömrünü belirleyecek unsurların en başında geliyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde yorumlarda gelen sorulardan fırsat buldukça bu şekilde videolar çekip sizlere İstanbul Boğazı ile ilgili bilgilerimi, tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım. Eğer içeriklerim hoşunuza gidiyorsa her zaman olduğu gibi kanalıma desteğinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.